Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bayağıdır video çekmiyoruz. Yaklaşık bir ay oldu. Şimdi değişik bir videoyla beraberiz. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda Newlight'ın güzel özelliklerinden bahsedeceğiz. Var mı var mı dediğinizi duyar gibiyim. Evet var. İlk olarak şöyle kamera açısı nasıl bilmiyorum ya. İnşallah güzeldir. Şimdi ilk olarak motorun görüntüsü çok güzel. L E D farları, arka stopu. Arka stopun ışığı biraz sönük ama olsun, gayet güzel. Gayet hoş. Önü de güzel, arkası da güzel ve yüz yirmi beşliklere göre biraz daha büyük duruyor. Birkaç tane motordan anlamayan arkadaşım yüz yirmi beşlikten, yani yüz yirmi beşlik motor gibi durmadığını söyledi. Yani anlamayan adam büyük motor zannediyor. Yakışıklı motor. Bence de çok yakışıklı. Zaten almamdaki en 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 büyük sebep motorun yakışıklı olmasıydı. Ona kandık. <laughs> İkinci olarak motorun kendisi aslında güzel motor. Yani bütün kronik sıkıntılarını yaptırdıktan sonra, yani bütün derken motoru baştan <laughs> yapmanız lazım. <laughs> Bütün kronik sıkıntılarını düzelttikten sonra, para harcadıktan sonra motor güzel motor. Gidişi güzel. Mesela hızlanması falan gayet güzel. Şehir içinde ben on beş kilometre gidiyorum. on beş kilometre dönüyorum işe. Bana aşırı derecede yetiyor. Beni üzmüyor. Yakıt olarak da iyi. Yani bu zamlardan önce yüz yirmi liraya fulliyordum. Beni bir hafta otuz kilometreden hesap edin. <laughs> otuz kilometreden beş gün götürüyordu. Yani kaç ediyor? otuz beş gün desen yüz elli, üç yüz, altı yüz. Yani beş yüz altı yüz kilometre en az yüz yirmi liraya beni götürüyordu. Şimdi de yüz kırk falan olmuştur herhalde diye tahmin ediyorum. Yakıt konusunda da bence iyi. Bilmiyorum, kuruş hesabı hiç yapmadım. Ama bence gayet yeterli. Üzmüyor beni. Akbil'e versen kaç para? sekiz yüz küsür lira herhalde aylık akbile versen. Aylık akbil beni üzer ve bir sürü toplu taşımalara iniyorsun, biniyorsun. Motorda evimin önünde biniyorum. İşimin önünde iniyorum abi. Tertemiz motor alın. R K S Newlight alacaksanız, R K S alacaksanız aldıktan sonra servise gitmenizi önermem. Çünkü bir işe yaramıyor. Dışarıda bakımlarını yaptırın, kronik sıkıntılarını yaptırın. Baba gibi binin. Yani ben Bulgaristan'a gittim, bana mısın demedi. Bakımlı olsa bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. O da işte sıfır olduğu için herhangi sorunlarla karşılaşmadan halletmiş idik. Onun haricinde parça olarak şöyle. Şimdi ben biliyorsunuz E beşte düştüm, bayağı sürüklendim. Hiçbir parçası kırılmadı. <clears throat> Detone oldum yine. <laughs> Hiçbir parçası kırılmadı. Sadece sürtüldü. Bazı bazı arkadaşlar bazı arkadaşlar da ufacık düşmede bile kırılıyormuş. Onun tam olayını bilmiyorum, anlayamadım. Bazen büyük düşüyorsun, kırılmıyor. Bazen ufacık düşüyorsun, kırılıyor. Ama benimki kırılmadı. O yüzden ben artı puan veriyorum.
Fiyat olarak da şu an kırk binlerde herhalde tahmin ediyorum. Normali çıkmıyor, Pro'su çıkıyor. Pro'su da, Pro'sunun da farkı herhalde çantayla siperliğin olması. Başka bir fark yok. Bir de renkleri var. Güzel renkleri var. Başka bir yönü muadillerine göre ucuz olması. Ama işte ucuz etin yahnisi de bildiğiniz gibi ve benden izlediğiniz gibi, bilmiyorum diğerlerinden duyuyor musunuz? Ben daha fazla sinir olmamak için Newlight'la alakalı başka bir <laughs> video izlemiyorum ama Grace'e niyetlenmiştim. Grace iki yüz iki var ya, ona niyetlenmiştim. Onda da hep montajla alakalı çok büyük problemler yaşanıyor. Kimse memnun değil sıfır motorlardan. R K S'de arkasında durmuyor maalesef. R K S beni duyuyorsan bana sıfır motor ver. <laughs> Sıfır motor ver reklamını yapacağım. İyi diyeceğim. <laughs> Onun haricinde pek iyi bir özelliği yok. Motoru çok gömdük. Biraz da övme videosu çekeyim dedim. Biliyorsunuz ben öncesinde hiçbir hazırlık yapmadan direkt bodozlama giriyorum bu işlere. Hazırlık yapmayınca da çok şey aklıma gelmiyor. Eğer sizin de R K S ve Newlight motorunuz varsa iyi kötü anılarınızı, tecrübelerinizi yazarsanız diğer arkadaşlar da yararlanır. Çünkü diğer o, e, almadan önce iki kere düşünün videosundan bayağı yorum geldi. Yani on tane yorumdan sekizi kötü, iki tanesi iyi yorum. iki kişi övüyor, sekiz kişi gömüyor. Bunda da tecrübelerinizi yazarsanız diğer arkadaşlar faydalanır. Onun haricinde aklıma gelen başka bir şey yok herhalde. Farları iyi, arka far, ön far güzel. Motorun tipi güzel. Ondan sonra fiyatı güzel. Bitirmeden şunu söyleyeyim. Ben hiçbir video izlememiş olsam, sadece benim videoyu izlemiş olsam en azından bu motoru almazdım. Yani yüzde elli yüzde elli gibi düşünün. Öyle değil de hadi öyle düşünün. Yani yüzde elli iyi çıkma, yüzde elli sorunlu çıkma ihtimali var. Yani o kadar para verip kumar oynamak bilmiyorum. Ben yapmazdım açıkçası. Ben aldığımda çok fazla video yoktu. İzlediklerimde çok kronik sorunlar meydana çıkmamıştı henüz. Tipine de aldandık. İki kişi aldık. İki arkadaş aldık zaten. O hemen sattı. Bin, bin kilometre yaptı sattı. Benim de tam beş bin beş yüz elli beş oldu. <laughs> Motoru satmayı düşünmüyorum. Çünkü habire yaptırıyorum motoru. Habire sıfırlanıyor. Bundan sonra satmanın bir mantığı yok diye düşünüyorum. Çünkü yüz yirmi beşlik yetiyor bana. O konuda iyi. Hani yetmiyor olsa düşünürdüm satmayı, başka markaya geçmeyi ama bana yetiyor çünkü ben çok uzun yol yapmıyorum. Bir çek Ümraniye'den Çekmeköy'e gidiyorum en fazla. Onda da bana ziyadesiyle yetiyor. Motora plexi plakalık yaptırmayı düşünüyorum ve sticker yaptırmayı düşünüyorum. Bu konuda alakalı arkadaşlar varsa bana Instagram'dan ya da yorum yazarsa iletişime geçelim. Yaptıralım, yaptırayım. Çünkü sticker artık lazım. Plakalık da lazım.
Ee, motorda da en son en motorda da en fazla yüz on beşi gördüm ilk aldığımda. Ondan sonra da doksan beşi geçemedim. yüzü görmedim yani. Bakımlardan sonra. Onda da G P S'te gene bir fark var biliyorsunuz. Şeyde doksan gösterirken motorda G P S'te seksen gösteriyor ortalama. Öyle bayağı bir fark var. Ama yeterli mi diyorsanız fazlasıyla yeterli. Yani yüz yirmi beşlik motordan ne bekliyorsunuz? Bence seksen gayet ideal bir hız. Newlight'la alakalı söyleyeceğim iyi şeyler bu kadar diye düşünüyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yurt dışı ile alakalı planlarım var. Bundan sonraki videolarda bombalar patlayabilir. Bundan sonraki videoda muhtemelen araba bakımı ile alakalı arabayı da satmayı düşünüyorum. Bakım videosunda da ona detaylı çekerim videosunu. Diğer videolarda görüşeceğiz. Umarım en kısa zamanda yurt dışı videoları gelmeye başlar. <laughs> Ancak yurt dışına çıkarsam satarım motoru. Hadi diğer videolarda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kaza yapmayın, hasta olmayın. Kısa video oldu bu muhtemelen ama kısa ve öz oldu. <laughs> Haydi görüşürüz kankiler.